Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mistik Mağaza gelmiş. Ondan birkaç şey alacağız. Evet, ilk olarak bana %83 indirim geldiyse kaç geldi yorumlara yazarsınız. Evet, burada alacağım şeyler belli zaten. Elit Pass geldi. Elit Pass'ım yok benim. Ben ilk olarak Elit Pass alacağım buradan 135 elmasa. Aldım. Şimdi gidelim. Bir de buradan öbür sayfaya geçelim, dur. Öbür sayfadan atölye fişlerini alacağım. Birkaç şey, 1, 2, kaç tane alınıyor? 130 al. Bir de ne alalım? Silah fişi alalım iki tane de. Kaç oldu? Bir de bu paketi alacağım 250 elmasa. Alayım mı? Güzel mi ki? Aldık gittik artık, ne yapalım ya. Bunları aldık arkadaşlar. Bir de öbür taraftan atölye fişlerini alalım. 130 elmas da burada harcadık. Şu havalı elleri alayım mı? Gerek yok ya. AK zaten yok bende, onu almama gerek yok. Kız kıyafetini almayacağım. Şimdilik bu kadar aldım yeter. Gidelim, 2300 elmasım kaldı zaten. Hepsini al diyelim. Hop hop. Kız kıyafeti geldi bir tane. Güzel evrim taşı. Tamam. Beklesin bu. Şimdi buradan şeylerimizi alalım. Görev yaptığımız şeyleri. Arkadaşlar kanala abone olup videoları like atmayı unutmayın. Hepsini alalım buradan. Evet, devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden. Alalım bunların hepsini. Dur şuradan şey alalım, kutuyu. Buradan bunu alalım. Buradan da bunu alalım. Bitsin. 318 rozetimiz oldu. Buradan hepsini al diyelim. Şimdi gidelim şu kutuyu açalım. 3 tane birikmiş. Aç hepsini birden. Aha bir şey çıktı vallahi billahi. Aa şapkası çıktı. <laughs> Güzel oldu. Tamam güzel. Allah.
Mükemmel. Şimdi gidelim. Buraya ne gelmiş silahlara? Aa, yeni desen bu mu? Bu daha güzel duruyor ya. Yakın olarak beyzbol sopası mı gelmiş? Yok, güzel değil bu. Tamam, bu iyi. Şimdi kasaya geçelim. Bu şapkaya bakalım. Bu ne lan böyle? Dur, ses saçımızı alalım. 7 tane AK kutusu var da bende AK yok zaten, ne gerek var. Açalım yine de. Püh, verdiği şey var 1 1 1. Allah kahretsin. Neyse, bu paketimizi de açalım. Kız kıyafetini de açalım. Oo. Bu da aldığımız 250 elması kıyafet bu. Güzel mi bilmiyorum vallahi, değer mi diye. Onu da bilmiyorum. Aman aldık gitti artık. Tavşan var bende. <laughs> Açmıyorum bunu. Dursun burada. Oo, bizim burada atölye fişleri var daha, dur. Aha, 103 tane sihirli parçası olmuş. Onları dönüştürelim. Nasıl dönüştürüyoruz? Niye dönüştüremiyoruz ya? Dur dur, ben bulacağım onu dönüştürmeyi. Buradan değiştir. Hop, buradan değiş. Bir tane daha. Mükemmel oldu. Bunlar ne? Her neyse. Giyelim bakalım bunu. Giy. Mükemmel. <laughs> Dur şuna bir gidelim. Şimdi koleksiyona bir sürü şey geldi. Araç geldi. Araba. Güzel, yoktu bu desende. Buradan ne geldi, buna ne geldi bakalım. Şeymiş ya, boşuna açalım. Ya bu geldi. Hem dursun da ben bunu kullanıyorum. Ganimet kutusu, tamam, bunu kullanalım. Sörf tahtası güzelmiş, bunu kullanalım. Bir dakika, avatarlar falan filan internet. Tamam. Şimdi gidelim. 4 tane sihirli küpümüz oldu bu arada. Ha, güzel. Gidelim şu şans otomatından atölyeyi çevirelim. Hadi bismillah. Buna bastım, bu cırt. Bir tane daha basalım hadi. Videoda. Hadi be. Bir tane daha basalım. Gaza geldim. Tamam, basmıyorum artık. <laughs> Aa, 3 tane oldu.
Çabuk seçim. Bir çekim hakkı al. Aha vallahi çıktı. Mükemmel. <laughs> Atölye fişlerimizi de alalım buradan beleş. Dino'ya basamıyoruz zaten. Buradan M4A1'e basacağız. Hadi bismillah bir 5 basalım. Hadi çık lan. Allah kahretsin. Bu tekli basacağım. Lan. Duracak sandım bir an. Hadi bismillah helak dur. Bir şans otomat, altın otomat çevirelim. Totem yapalım azıcık ya. Şunları alalım. 19, 20. Tamam. Şimdi bunu 38 saat kalmış. Erkeği gelsin çevireceğim. 44 tane fişim var. Kar 98 çıkardım, tek attım ama 80 lucky'di. Açalım şimdi, devam edelim bir 5'li daha. Hadi ya bu niye çıkmıyor ya? Bu atölyeler boş. Sen daha bas. Aman ver gitsin ya. Çıkmadı. Allah kahretsin. Boşuna gitti paracıklarımız gitti. Neyse. Bir sürü şey aldık olsun. İsim kartı alayım mı almayayım mı? Ben de bir sürü isim kartı var. Tamam, bu kadar. Şimdi burada ne veriyor? Boş. Aslında bu şablonu zorlayabilir miyiz? Gerek var mı? Yok. Kalsın. Yeni bir şey gelmiş. Burada neymiş böyle? Oluştur falan. He. Evet. Mükemmel. Aa, bir tane daha kutumuz olmuş. Açalım. Silah fişi verdi. Güzel. Diyor mu ki? Bakalım bakalım. Seçkin bilet ödülleri. Toplu ödüller. Allah kahretsin.
Aa, FAMAS kutularımız varmış. Açalım bari. O VSS verdi 10 günlük. Güzel. Giyelim bakalım şunun full setini ya. Bu ne lan böyle? Üf. Ateş ediyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bayağı bir elmas harcadık yani 700-800 falan. Şimdi kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Efsane ol.
I'm waking up. I feel it in my